Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün size Instagram'da engellediğiniz kişileri, yani engel listesini görmeyi göstereceğim. Hemen Instagram'a giriyoruz. Instagram'a girdik. Buradan şu alttan profilimi tıklıyorum. Tıkladım. Profilime geldim. Buradan yukarıda 3 çizgi ayarlar bölümüne gireceğiz. Tıklıyorum. Buradan engellediğim kişileri görmek istediğim için aşağı iniyorum. Bakın, engellenenler yazıyor. Buna bir kere tıklıyoruz. Bu şekilde engel listesini görebiliyorsunuz. Ayrıyetten profile girmeden şu artı ikonuna tıklayarak buradan yazacağınız Instagram'ı engelleyebilirsiniz. Engelle. Bakın şu yukarıdan engellemiştik bunları. Buradan engeli tekrar kaldırabiliyoruz. Engeli kaldır. Engellemeyi kaldır. Engellemeyi kaldır. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.